Hidâyeti isteyip bulanlara selâm. Nefsine yenilse de tevbe edene selâm. Rahmet deryasına dalanlara selâm. Şehadet şerbetini içenlere selâm. Selam, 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 selam sana Müslüman selam, selam. Rahmet rüzgarlarından selam, selam, selam. Selam sana Müslüman selam, selam. Rahmet rüzgarlarından. O dosdoğru yola girenlere selâm. Hain bir kurşun vurup yere düşene selâm. Allah için sevip sevilenlere selâm. Allah için ölüp öldürülene selâm. Selam, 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 selam sana vurulan selam, selam. Acılarla yoğrulan selam, selam, selam. Selam sana vurulan selam, selam. Acılarla yoğrulan. Hakka davet edip sabredenlere selâm. Rablerinin yolunda yorulanlara selâm. Ateşe atılırken göğsünü gere gere o ne güzel yarıdır diyenlere selâm. Selam, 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 selam sana yaralım selam, selam. Yoluna yar olalım selam, selam, selam. Selam sana yaralım selam, selam. Yoluna yar olalım. İlah bir Allah deyip Nebi'ye uyanlara, kabri yarılıp çıkan Rabbe koşana selâm. Bağışlanmak isteyip el açanlara selâm. Hesap ceza gününde bembeyaz yüze selâm.
Selam, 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 selam sana Müslüman selam, selam rahmet rüzgarlarından selam, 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 selam sana vurulan selam, selam acılarla yoğrulan selam, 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 selam sana yaralım selam, selam yoluna yar olalım.